Herkese merhaba. Beni tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Ben Huriye Evrim Akdağ. Access Consciousness'ta, yani Türkçe karşılığı bilince erişimde sertifikalı kolaylaştırıcıyım. Ve e, pek çok Access eğitimleri, seminerleri, seansları veriyorum. E, beni tanıyanlar biliyorlar. E, sertifikalı kolaylaştırıcı demek Access'te e, üst düzey bir kolaylaştırıcı, üst düzey bir e, eğitmen, artık ne derseniz. Access eğitmen kavramı yok ama çok azıcık bir deniz manzaramız göründü e, az önce. Evet, harika bir deniz manzarasından e, bir görüntü çekeyim ve siz de görün, paylaşalım dedim ama e, ne yazık ki pek de görünmüyor. Biliyorsunuz ışık. <laughs> E, ama yine de orada arkada muhteşem bir deniz manzarası var. Ve buradan görebildiğiniz biraz ağaçlar, yani bizim sitemizin e, güzel bahçesi. Onu az, azıcık da olsa, e, olsa sanırım görüyorsunuz. Ve evet, ben nasıl bu kadar şanslı oldum böyle muhteşem bir yere taşınarak, muhteşem bir yerde yaşayarak, biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız da depremde e, evim ve ofisim hasar gördü ve Balçova, İzmir Balçova'da e, bir ofise ve eve taşındım. Ve işte böyle deniz manzarası, depremin bana en muhteşem hediyesi deniz manzarasıydı. Ve biz zaten biliyoruz Access'te, bilinçte daha doğrusu iyi kötü doğru yanlış, güzel çirkin yok. Her şeyin bir hediyesi var. Her şey aslında sadece bizim bakış açımız. Evet, bugün neden bir video çekeyim dedim. Ee, yaklaşmakta olan bir foundation sınıfımız var. Access'in temel sınıfı olarak geçen bir sınıf. Access Bars aldıysanız ve sırada ne var diyorsunuz. Ve ben daha fazla bir şey istiyorum. Daha fazla ne var? Daha fazla nasıl gelişebilirim? Kendimi nasıl geliştirebilirim? E, diyorsanız işte o sınıf Access The, Bar, The Foundation sınıfı. E, yani temel sınıf. Bars alma ön koşulumuz var. Bars aldıktan sonra Access'in e, bu Foundation sınıfına geliyorsunuz. Bu sınıf dört günlük bir sınıf. dört günlük muhteşem bir sınıf ve tamamen hayatınızın temelini yeni baştan yazmaya başladınız. Yeni baştan değiştirmeye başladınız. Kendiniz olarak, güç olarak kendiniz planladığınız, artık kendiniz seçtiğiniz ve kendiniz yarattığınız bir alan açacak olan bir sınıf. Yüzlerce konu var. İçinde çeldirici implantlar, samimiyetin beş öğesi, e, entitiler, e, şifacılık, empatlık, e, yaratımın öğeleri, para, e, ilişkiler, seks, <clears throat> Ve kiloya dair, bedenlere dair. Aklıma ilk gelen bunlar ve daha pek çok pek çok konu var. En can alıcıları bunlar ee, ve daha daha neler mümkün. Ve gerçekten kendiniz olmanıza, güç olmanıza e, yarayacak şeyler. Gaslight, manipülasyon, bu konular var ve bunların ötesinde neler var, neler yaratabiliriz. Finansal realitenizi değiştirmek e, gibi e, konular ve dört adet de bedeninizde uygulayabildiğiniz muhteşem beden prosesleri. M T V S S, e, biyotaklitçiliğin yok edilmesi diyoruz kısaca ama o bayağı uzun bir ismi olan beden prosesi, hücresel hafıza ve moleküllerle oynamak, molekülleri değiştirmek, yok etmek ya da yoktan var etmek olarak bilinen üçlü bir beden prosesi olan e, <clears throat> hem bedeninizde hem hayatınızdaki her şeyde uygulayabileceğiniz muhteşem bir beden prosesi. Her biri tabii muhteşem. Bunları da öğreneceğiniz, aynı zamanda uygulama yapabileceğiniz, kendinize de uygulayabileceğiniz dört muhteşem beden prosesini de içeriyor Foundation. Ve Foundation öncesi ve sonrası tamamen hayatınız değişiyor. Ben kendim anlatmışımdır. Foundation'dan sonra gerçekten bambaşka bir hayat başladı benim için. Ve gerçekten Foundation öncesi bana göre gerçekten mevcut değilmişim, yaşamıyormuşum, hiçbir şeyin gerçekten net olarak farkında değilmişim. Seçim yapmayı gerçekten bilmiyormuşum, soru sormayı gerçekten bilmiyormuşum, Kendi kolaylaştırıcılık nasıl yapılır bunları bilmiyormuşum ve Access'e hiç hakim değilmişim ama yine de Bars beni çok değiştirmişti ve o yüzden daha başka neler var diyerek, daha başka ne mümkün, sırada ne var diyerek Foundation'da karşılaşmıştım. Ve gerçekten e, hayatımı ciddi anlamda e, yeniden yaşamaya başladım. Ve benim için çok büyük bir dönüm noktası olan bir e, sınıftı Foundation. Ve hayatımdaki şu an, yani beş yıl sonra yarattığım pek çok şeyin ilk temelini attığım yer e, sınıf Foundation'dı. Zaten temel diyoruz. Ve hayatımın temellerini orada atmaya başladım. Şimdi gerçekten artık hayatınızın temellerini kendiniz atıp yeniden başlamak, muhteşem bir başlangıç yapmak ve hayatınızı değiştirmek, geliştirmek, büyütmek, farklı bir şey seçmek, farklı bir şey yaratmak istiyorsanız işte o Access Foundation sınıfı. Eğer gerçekten siz bunu seçiyorsanız haydi artık zamanı şimdi mi? Şimdi ise bekliyoruz. Ama bence siz seçmeyin. Var olan bulunduğunuz yerde debelenin durun. Hiç güç olmayın, kendiniz olmayın, seçmeyin bunları. Var olan yerde herhalde mutlusunuz. Tamam, okey. Ama mutlu değilseniz, artık farklı bir şey istiyorsanız Foundation'a davetlisiniz. Evet, haydi o zaman online sınıfında buluşalım. Ne zamandı? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Ee, <clears throat> Ocak. <laughs> Hangi aydaydık? Şubat mıydık? Ocak mıydık? İşte ben böyle e, çabucak zaman kavramını yitiren biriyim. Zaman zaten bir yanılsama. O yüzden aylar, günler karışabilir. Ben de ilginç bakış açısıyla. Evet, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ocak'ta bir foundation sınıfımız var. yirmi bir ve yirmi iki Ocak çalışanlar için akşam sınıfı olacak. yirmi üç ve yirmi dört Pazar günü, cumartesi ve pazar biraz uzatılmış altıda değil de onda bitireceğimiz bir sınıf olacak. Ve bu şekilde dört günlük bir sınıf yapacağız. Çalışıyorsanız bile bahaneleriniz yok. Tam size uygun. Zaten cumartesi pazarda sokağa çıkma yasağı var ve bu yasakları da çok muhteşem değerlendirebilirsiniz. O zaman haydi davetlisiniz ve gerçekten hayatınızın temelini değiştirmeye ve yeniden yaratmaya, gücünüzü almaya, kendiniz olmaya ve muhteşem Access'in araçlarıyla tanışıp onları etkin bir şekilde kullanmaya ve gerçekten mevcut olmaya var mısınız? Varsanız Perşembe yirmi bir Ocak'ta Perşembe günü buluşalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.